MHP'nin il başkanları toplantısı sona erdi. Genel Başkan Devlet Bahçeli başkanlığında 2 gün süren toplantıda 2023 yılında yapılacak seçimler öncesi parti çalışmaları masaya yatırıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin maskesini düşüreceğiz. İpliğini pazara çıkaracağız. Kalelerine teker teker girip bu partiye oy veren kardeşlerimize gerçekleri tüm çarpıklığıyla anlatacağız. İnanıyorum ki hepsini de ikna edeceğiz.
Bahçeli bu açıklamayı partisinin Kızılcahamam kampında yapmıştı. İl başkanlarına da bu yönde talimat verdi.
Son genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci çıktığı yerlere gitmek suretiyle, önceliği onlara vermek suretiyle vatandaşla tekrar buluşacağız.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli başkanlığında gerçekleştirilen il başkanları toplantısı sona erdi. Toplantıda ağırlıklı olarak 2023 yılı Haziran ayında yapılacak genel seçimler öncesi parti çalışmaları ve seçim stratejileri masaya yatırıldı.
Muhtemelen yaza kadar tüm Türkiye'de ilçelerimizi gezmiş olacağız. Normalde 973 ilçe var biliyorsunuz. Ama ekseriyeti gezilmiş olacak. Bu daha sonraki faaliyetlerle de taçlandırılacak. Yani orada bitmeyecek. Artık MHP sahaya inmiştir. Tüm teşkilat kademeleriyle birlikte 2023 ayının Haziran ayına kadar bu böyle devam edecek.
MHP teşkilatları seçim gezilerinde CHP'li belediyelerin olduğu yerlere öncelik verecek.
Buradaki maksadımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını çektiği ittifak ne yapmaya çalışıyor sorusunun cevabını gördüğümüz pencereden insanlarımıza aksettireceğiz.